Eminim bu filmde herkesin unutamadığı bir sahne vardır. Bu da benim unutamadığım sahne. 2005 yapımı bir Çağan Irmak filmi olan Babam ve Oğlum 12 Eylül 1980 ile başlayan ve Deniz'in okula başlamasıyla geçen tahmini 7 yıllık bir dönemi konu alan drama filmidir. Film kendisini izleyen her nesil için ayrı bir bakış açısı sunar. Örneğin babalar ayrı üzülür, oğullar ayrı üzülür, anneler, amcalar, çocuklar. Muhtemelen herkesin unutamadığı da bir replik vardır bu filmde. Benim unutamadığım replik ise şöyle. Evlatlar babalarını nasıl hatırlamak isterlerse öyle hatırlarlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.